Ne anayasa değişikliğindeki referandum ne de bu seçimler asla ve asla meşru değildir.
Siz de farkındasınızdır. ABD'de Biden'ın kazanacağı kesinleşince bizim muhalefette de kıpırdanmalar başladı. Düdüğün sesini duyup hizaya girenlerin başında Kılıçdaroğlu geldi. Henüz kazandığı resmi olarak açıklanmadan ve Türkiye Cumhuriyeti'nden önce Biden'ı tebrik etti. Artık nasıl bir heyecansa, oysa zamanında kendi başkanını tebrik etmemişti.
Gazeteciler sordular. Erdoğan'ı kutlayacak mısın diye. Meşru olmayan bir süreç içinde Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmayan bir kişiyi ben niçin ve hangi gerekçeyle kutlayacağım?
Arkasından diğerleri kafalarını uzatmaya başladılar. Hani deyim yerindeyse burada değil ama orada seçim kazandıklarını anladılar. Durumdan vazife çıkarıp görev beklemeye başladılar. CHP dış ilişkilerden sorumlu Ünal Çeviköz sonunda eteğindekileri döktü de meramlarını açık açık öğrendik. Ünal Çeviköz'ün açıklamaları elbette kişisel değildir ve CHP'yi bütün olarak bağlar. Ben Çeviköz'ün açıklamalarından bir şeyi net olarak öğrendim. Hani yıllardır diyorduk ya, bu muhalefetin ne dediği belli değil, kendi seçmenini bile ikna edecek bir planı programı yok. İşte CHP'nin iktidara gelince yapmayı planladıkları bunlarmış meğer. CHP öncülüğündeki bir iktidarın Suriye, Irak, Libya, Doğu Akdeniz'de izlenen dış politikadan vazgeçeceğini belirten Çeviköz, S-400'lerin iptal edileceğini, 40 yıl sonra açılan Maraş'ı yeniden kapatacaklarını, HDP ile Suriye'de ise YPG ile anlaşacaklarını dili döndüğünce anlatıp kendince dışarıya bir takım mesajlar verdi.
Türkiye'nin S-400 füzelerini kendi topraklarına konuşlandırmayı ertelemesini öneriyoruz.
Bir tarafta CHP, diğer tarafta HDP. İki parti S-400 alımına itiraz etti.
Dış politikadan sorumlu CHP Genel Başkan Yardımcısının bu açıklamaları kamuoyunda ciddi bir tepki oluşturdu ve CHP'ye mandacı eleştirisinin yapılmasına yol açtı.
CHP'nin Biden döneminden beklentisi nedir diye sorulduğunda Türkiye'de demokrasiye vurgu yapması dedi. Biden yönetiminden ilk beklentimizin şu olacağını düşünüyorum.
Bence S-400'lerin aktif hale getirilmemesi hükümetin gündemine gelecek. Bu hükümetin olmasa bile CHP yönetimindeki gelecek hükümetin gündeminde olacak.
Muhalefetin derdini Çeviköz açıkça anlatıyor. Muhalefet ABD'den demokrasi dileniyor. İnsan şaşırıyor.
Siz bir de solcusunuz öyle mi? O zaman ABD'nin Vietnam'a, Kamboçya'ya, Şili'ye, Arjantin'e, Afganistan'a ve yakın zamanda Irak, Libya, Mısır ve nihayet Suriye'ye nasıl demokrasi getirdiğini hatırlıyor musunuz? 6. Filo defoldan Biden gel bizi kurtara ne zaman geldiniz? Hal böyleyken ABD'ye seslenip müdahalede bulunması çağrısı yapmak ne anlama geliyor?
Ya mesela şöyle bir açıklama. Ya şimdi Biden demiş ki artık darbeyle devirmeyeceğiz. Bir çeşit darbeyle denedik demeyi de ima etmiş. Süper zeka Biden. Şimdi demiş muhalefetle devireceğiz. Ya adam seni zaten burada sıkıntılı bir pozisyona sokmuş. Sen buna çanak tutacak şeyleri niye yaparsın? Allah'ım yarabbim. Bu adam Biden muhalefetle devireceğiz dedi bunu. Bu siyasi iktidarı. Ya bir kere bu konuda sen onu takmıyor pozisyonunda ol. Önceden tebrik edilir. Yetmez döner Ünal Çeviköz beyefendi fetva verir. Der ki şunu demesini bekliyoruz. Ya sana ne be, bize ne? Biden'ın bize vereceği bir ayar mı var? Biden kim be? Kuzey Suriye'de diyor. Türkiye öyle bir tezgah çevirdi ki bunu ödeyecek diyor. Beni seçerseniz bunu Türkiye'ye ödeteceğim diyor. Puh, Allah senin cezanı versin adam.
Kime?
Ondan sonra bir de onu tutuyorlar bizde.
Kime diyor?
Trump içtiyse sorunlarımızı askıya almıştı. Adamın özel bir Türkiye nefreti yoktu. Ya bu adamın var. Sen bu adamın söyleyeceği lafı burada kim itibar eder de sen o adama şundan bahset diyorsun.
Seçimlerin tıkır tıkır işlediği bir ülkede her isteyenin siyasi bir parti kurup dışarıdan da bolca destek aldığı koşullarda seçimlere girip milletin oylarına talip olmak varken neden ABD başkanından yardım dilenilir? Bağımsızlık karakterimdir düsturunu benimseyen bir parti bu noktaya nasıl geldi? Bazen bunca olup biten sadece benim zihin dünyamda mı gerçekleşiyor acaba diye sormadan edemiyorum. Her şey o kadar fantastik ki gerçek olma ihtimali insanı ürkütüyor. Veya en azından toplumsal tepkilerin daha yoğun olmasını bekliyorsunuz. Onu da göremeyince insan kendinden şüpheye düşüyor. Maalesef ülkenin muhalefeti ülke çıkarlarını zerre kadar önemsemiyor. Elde edecekleri siyasi bir başarı falan da yok. Ama tarihe bu haliyle geçmek isteyenlere de edecek fazla söz yok. Umulur ki muhalefetin içinden birileri bu Türkiye karşıtlığına bir itiraz etsin.
Ünal Çeviköz, S-400'leri aktif etmeyelim dediğine göre sadece silahlı müdahale değil, aynı zamanda bizim de elimiz ayağımız bağlı oturmamızı istiyor. Çeviköz'ün diğer parlak önerileri arasında yargı reformu var. Bundan kasıtsa FETÖ'cülerin serbest bırakılması. Güçler ayrılığı ve demokratik reformlardan kasıt da eski istikrarsız koalisyonlar dönemine dönülerek sözüm ona parlamenter sistem adı altında hiçbir iktidara uzun süre muktedir olma hakkı verilmemesidir. Üstelik şu an ortada bir parlamento yokmuş gibi. Çeviköz'ün parlamenter sistemden ve yargı reformundan anladığı 80 yıl olduğu gibi parlamentoda önemli bir oylama sırasında bazı yargıçların bazı parlamenterleri eften püften nedenlerle meclisten alması, oylama bitince de boş dosyaları bir yana bırakıp geri meclise göndermesi ve böylece yargının yasama ve yürütmeye müdahale etmesidir. Bu ince hesaplara hukukçular girsin de benim söylemek istediğim bizim muhalefetin varsa yoksa ABD'ye elsiz ayaksız teslim olun, FETÖ ve PKK elebaşlarını salıverin. Sayın Çeviköz, bu yaptığınıza Türkçe'de şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid etmek denir. Şahsen müstevlilerin sömürge valisi değilseniz tabii. Bir de böyle kırık dökük İngilizcesiyle bizi batıya şikayet eden kifayetsiz muhteriniz var ya, bakın ondan da iyi sömürge valisi olur. Sömürge valisi Ekrem İmamoğlu. Yakışır Ekrem'ime. İmamoğlu Biden'ı iyi anlasın diye İngilizce mesaj gönderdi. Biden o İngilizceyi anlamış mıdır ondan emin değilim. Türkiye'de demokrasi falan yok. Buralara da bir el atsanız modunda el oğluna dertlendi.
The power and authority accumulated in the hands of the political power can increase so much that the very existence of democracy becomes questionable.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.